Ve 2003'te 4867 nolu ve kardeşi bir kanunda anlatarak bu kanunların Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani o T niye hala orada duruyor da anlamış da değiliz. Her yerden TC iniyor ama TBMM'deki T inmiyor. İlk önce onun inmesi lazım onların görüşüne göre. Hani indiremezler, indirtmeyiz de ilk önce onu talep etmeleri gerekmiyor mu? Dostlar, bir düşünmek lazım. Niye o inmiyor? Çünkü orada nafakalar dönüyor, nafakalar paylaştırılıyor. Ve değerli dostlar, devam ediyorum. TBMM'den çıkarılarak iki kanun Türkiye'de ikiz Avrupa Birliği'nin ikiz yasalarının nasıl Avrupa müktesebatının Türk kanunlarının üzerinde kabul edilmesine olanak sağlayan iki kanun. Bunu anlattı. Nasıl o yolun açıldığını söyledi. Ve bu kapsamda 2000